Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'taki mega kutulardan açacağız. Bu diğer hesap. Şimdi bunu açmamıştık. Bir dakika.
Kasta yine.
Evet arkadaşlar, şimdi 42 tane star hediyesinden başlayalım mesela.
Ben basayım mı ilk önce?
Dur, ilk sen bas. Ablam basıyor. Şansı ne acaba?
Kesin Ender.
Bayağı bir şans. Ender.
Bak dedim.
Sıra bende. Hadi bas. Sen Ender.
Bana.
Destansı bak. Lan ne oldu?
<laughs> Sakın bana. Aa.
İnternet var. E ne oldu? Allah Allah.
Al işte şansımız bitti ya.
Dur.
Hızlı bas hızlı. Gördün mü?
Evet.
Basınca oluyor. Ya bir kere sen bas.
Evet arkadaşlar. Durun bir dakika. Hadi gelmiyor. Geliyor mu? Gelmedi. Al dur. Ya açılmıyor. Gelmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar gelmiyor ya. Efsanevi. Basıyorum. Haydi bismillah. Uy. Enşe kostüm geldi. Enşe kostüm geldi.
Sıra ben basıyorum. Bekle, yavaş bas yavaş.
Dur.
Uy.
Gizemli.
Ya.
Ya.
Seni yapacağım şey.
Dur.
Sen niye uzaklaştın? Ne oluyor be?
Bekle. Ne ara bitti? Neyse.
Hızlı bastık çünkü.
Enşe kostüm geldi arkadaşlar.
Bizde Erş mi vardı?
Enş burada var ya. Mega kutuda. Ben açıyorum ilk. Bu benim.
Ha tamam. Ama sen çok bastın. Ben oradayken sen geldin, daha çok bastın sen.
Dur. Evet. Ya abla ne yapıyorsun?
Bastın işte.
Benim mega kutum ya. Bunu ben basıyorum.
Tamam. Ya ben basacağım.
Durun.
Ben hızlı basınca geliyordur belki diye.
Hadi.
Lan ondan geldi, ondan da geldi, ondan da geldi.
Hadi ya.
Hepsinden geldi.
Ne? Bu ne? Viking. Bu geldi. Abla ne yapıyorsun abuk subuk sesler çıkartıyor?
Ne yapayım?
Dur.
Puh. Ya bundan hiçbir şey çıkmadı ya.
Ya gelmedi ya. Bir şey gelmedi çok. Üf ya. Bir şey gelseydi keşke yani.
Evet.
Bu doğru düzgün bir şey gelmedi.
Spike. Efendim mesela Spike verebilirdi.
Bana Spike da verdi şeyden. Mega kutudan.
<laughs> Hayır sen kendine.
Ya yok hani şey geldiğinde var ya.
Ne?
Durun bir dakika. Aa. B'yi alayım mı?
Bir var zaten.
B kostümü.
Ha.
Bunu
İstersen.
alsam mı bir bakınıyorum. Bakıyoruz da.
Arkadaşlar bende Star Shelly var hatta biliyorsunuzdur bence.
Şunu açacağım. Açacağım şunu.
Oy.
B'ye çok güzel bir kostüm açtık. Bir dakika.
Ay efsanevi kostüm mü?
Efsane değil, Süper Ender. Ama gelin de çok güzel.
Evet. Bonnie'miz var, Bonnie'miz.
Bunda Bonnie'yi de dün çıkardık sanırım.
Galiba.
Dur. Bir dakika. Ücretsiz bir şey varmış dükkanda. Enşin kostümüne bakalım şuradan bir. Bu arada bir şey diyeceğim. Benim yedek hesabımda olmayan karakterler var. Bak arkadaşlar mesela burada Klani, Lou, Enş, Griff, bu dördü benim normal hesabımda yok.
<laughs>
Mesela Sutu, B falan da yok.
Bende B yok. Su var sende.
Sutu ve B yok bende arkadaşlar diğer hesabımda. Yani bu yedek karakter yok. Ama bu nerede?
Bende bu var.
Yedek hesabımda. Evet, yedek hesabımda yok. Evet arkadaşlar bu arada karakter çıksaydı keşke ya. Yani karakter bile çıkmadı ya. Karakter bile çıkmadı. Evet, şimdi buradan bakıyoruz.
Kara maskeli Edgar alabilirim ben sanırım. Yok, alamıyorum. O hepsini sanırım ben B'ye verdim. Neyse ama B kostümü güzel ha. B'nin kostümü. Şunu bir deneyek. Şu B'yi bir deneyek şey kostümünü. Bence çok güzel bir kostüm. Aslında mürekkep şeyi de alabilirdim de. Mürekkep Jackie'yi de alabilirdim de. Yani mürekkep balığı Jackie'yi de Jackie atışları güzel. Aa bak şeyi doldu bile ha şeyi, en güçlü vuruşu.
Bir
Ya hızlı öldük ya. Evet arkadaşlar. Şimdi hızlı ölmeseydik güzel olurdu. Şimdi Erşin'in yeni kostümünü deneyeceğiz. Erşin bu arada buna çok şey çıkmadı. Sanırım iki tane gizemli, bir tane de efsanevi çıktı. Ben de iki efsanevi, iki gizemli çıkmıştı.
I'm so manky.
Destansı da az geldi ha. Ya Surge bir git.
Yes, taking out the trash.
Tamamdır. Aa Griff var. Griff alabilir. Aa bu. Kaç. Kaç abi, aldı. Bu yener ki her türlü. Dur bir dakika, yakınımıza çekersek bizim de şansımız olur. Şuradan bir uç. Aa Shelly ultisini kullandı boşu boşuna. Hediye paket. Hayır hayır. Bu bir dakika, şunu bir gösterelim bunu. Hayır. Aa! Ben bu arada fazla vuruyorum ondan. Yani alırız belki. Şu ahtapot. Messi, Messi, Lionel Messi. Aldık arkadaşlar.
Süper Ender. Çok şey sanki. Neyse bu arada arkadaşlar yeni yeni videoyu izlemediyseniz Supercell'in o haberlerden girip açabilirsiniz arkadaşlar. Evet şimdi. Aa, bir şey diyeceğim. Kaç tane karakter yok bende? Evet, burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 karakter. Ben de suyu görünce atsaydım sandım. Neyse suyu güçlendir abi. Aa, bu zengin şeymiş ki. Bildiğiniz. Sert iniş al abi. Aa. Lan bu şey miydi? Kim miydi? Neyse. Şuradan aksesuar alacaktım da neyse. Evet arkadaşlar, kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Daha fazla açılım videosu için. Görüşürüz. Bay bay.